Ben acılar denizinde boğulmuşum. İşitmem vapur düdüklerini, martı çığlıklarını. Dalgalar her gün bir başka kıyıya atar beni Duyarım yosunların benim için ağladıklarını Ölüyüm çoktan bir baksana gözlerime kör İçimdeki o kanlı cam kırıklarını Bu ne karanlık, bu ne zindan Gece böyle bütün gemiler söndürmüş ışıklarını Ben acılar deniz olmuşum Yaklaşma, sularım tuzlu, sularım zehir zemberek. Baksana, herkes içime dökmüş artıklarını. Bu karanlık bitse artık, bir ay doğsa, Bir deli rüzgar çıksa, alıp götürse, Yılların içinde bıraktıklarını.